Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Emrah ne oldu, gene bir şeyler çözmeye çalışıyor ha.
Emrah niye bön bön bakıyor ya?
Gene bir şeyleri çözmeye çalışıyor kardeşim ya.
Olmadı. Emrah gene güldürmedi. Tamam.
Benim sesim var mı oğlum?
Yok.
Dur bakayım.
Oğlum var, duyuyoruz ya.
Ne sesi ya?
Gerizekalılar niye söylemiyorsunuz?
Oğlum söylüyoruz da sen dinlemiyorsun.
<laughs>
Mehmet bu adam asabi gelmiş ha. Bu yayın bitmez.
Ses attım.
Saçlar da iyice uzadı ha Emo.
Vallahi billahi.
Böyle olmaz. <laughs>
Bak yakışıyor mu oğlum karı gibi?
İlgilendirmez.
Karı, karı gibi ya.
<laughs> Yavşağa bak ya. Bütün kamuoyuna linç ettiririm seni lan.
<laughs>
Karı gibi ne demek terbiyesiz herif.
Sen yakında hafif pudra da sürer gidersin şöyle.
Aydıncığım senin
Mantar gibi oldu.
Geç ya boş ver.
ismini de değiştir istersen, böyle hoş olmadı ya.
Aa evet.
Artık YouTube'dayız da malum.
Emrah'cığım o Y'yi de kaldırır mıyız lütfen?
Hangi ye? Ne yaptınız ya görüşmeyeli?
<laughs>
İşte 2023'e girdik.
Özledim sizi. Vallahi ya.
Nasıl girdiniz lan yeni yıla?
Ben 12.30'da uyuyakaldım lan.
Harika. Emrah işte. <laughs>
Oğlum Ece midesi bozuktu, kusarken girdi tam yeni yıla.
Of.
<laughs> 00'da kusuyordu.
Benim eski günlerim gibi.
<laughs> Ama o bir de bir şey içmeden öyle oldu maalesef.
<laughs> Alkolden mi diyecektim ben de tam.
Siz şey diyeceğim, kanalımıza abone ol dediniz mi ya?
Daha iyi konserlere gitmiyor.
Ben oraları kaçırdım.
İlk açılışta dedim ama yanlışlıkla kanalımız demedim de kanalım dedim ha orada, özür diliyorum. <laughs>
Kanalım mı dedin?
Aidat da vermiyor, kanalı ele geçiriyor ya.
<laughs> Kanalıma hoş geldiniz dedim ya. <laughs>
Şöyle düzgünce bir söyleyelim ya. Şey yapalım ya.
Oturuşumu düzelteyim düzgünce deyince bak bir an kendime çeki düzen vereyim dedim.
Ben kendime yakıştıramıyorum öyle şeyleri, Mehmet söylesin.
Oğlum niye lan herkes diyor ya?
Mehmet Kaypaktır söyler o.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Abone oluyoruz, takip
Hemen şu aşağıdan
Bildirime
ediyoruz.
abone oluyoruz.
tıklıyoruz, çanı açıyoruz.
Evet, çanı da açıyoruz.
Videolarımızı izliyoruz.
Biz bildirimleri takip ediyoruz. Memo, ben çok heyecanla anlatacağın hikayeyi bekliyorum kardeşim ya.
Nerede? Evet arkadaşlar, bu
Evet Memo bize dedin ki skandal var dedin.
Yavaştan girelim mi mevzuya?
Bomba gibi dedin.
akşam biraz sizi zorlayacağım. Biraz böyle sıkıntıya sokacağım sizi sorularımla.
Bizi niye zorlayacaksın lan?
Malum biliyorsunuz.
Evliliklerimiz sarsılacak mı?
Tabii tabii bu akşamın konusu malum eski sevgililerimiz.
Oo en sevdiğim.
Ha ha falan. <laughs>
Ha.
Yok lan yok.
Herkes şimdi eski sevgilisini anlatıp burada <laughs>
Hayır hayır. Hayır, kestik kestik yeter.
Şey mi? Herkes unutamadığı sevgilisini mi anlatıyor?
Ulan en başta bu kendisini anlatamaz ki zaten artistlik yapıyor da.
yayını burada bitir. <laughs>
Yok lan ben ya unutamama
Oğlum Olsan
Yayını burada bitireceğiz falan
gibi şeklinde anlatamam da.
var ya, bağırsakları şöyle düğümledi mi tamam ya.
filan diye. <laughs> Yayını burada <laughs> bitireceğiz ondan sonra.
Sıçamaz bir daha vallahi.
Unutamadım şeklinde anlatamam. Her türlü anlatırım da.
Abi bir olay var. Arkadaşımın başına geldi tabii, kesinlikle benim başıma gelen bir şey değil.
Bir arkadaşım.
Yok yok evet.
Şimdi abi arkadaşım üniversiteye gidiyor. İstanbul'da üniversite okuyor. Orada bir kız arkadaşı falan oluyor. Kız arkadaşı ondan sonra bunlar muhtemelen anladığım kadarıyla benim sonradan kötü ayrılıyorlar. Tabii kız arkadaşının ülkesini biple de çok belli olur çünkü. Kız abi. Lan nereden buldun?
Sal.
<laughs>
<laughs>
Bir tane Reels videosu vardı ya, o aklıma geldi abi. Sudanlı kız diyor mutluluğu Adıyaman'da buldu. Adam da diyor mutluluğu bırak diyor, Adıyaman'ı nereden buldun? <laughs> Bu da onun gibi nereden buldun da geldin İstanbul'da üniversite okudun. Neyse abi bunlar ayrılıyorlar. Ayrıldıktan sonra da işte 2-3 sene falan geçiyor aradan. Tat kız geliyor kucağında çocuk. <laughs> Senin çocuğun diye.
Oo.
Evli bu değil mi?
Allah'tan.
Arkadaşın evli mi?
Yok bekar. Üniversite daha yeni bittiği için bu da baba biraz zengin zaten. Dönüyor memlekete. Babasının yanında ticaret micaret falan filan. Kızın da ama aile bayağı varlıklı bir aileymiş. Bir müddet falan büyüyünce kızın babası demiş. Kızım hani böyle olmuyor. Sen al bu çocuğu git. Hani babasının da hakkı yani şey yapması lazım.
Bu işin adını koyun demiş ya.
Türk pasaportu kuvvetli götür demiş Türkiye'ye.
Babasının da hakkı falan filan diye. Çocuğu gör zaten abi. Babanın suratının kopyası yani. Çocuğun babası şey demiş zaten. Ulan demiş İbni bir de demiş gidip DNA testi yaptırıp bizi daha fazla rezil etme senin lan bu çocuk işte diye. <laughs> Surat o derece kopya yani abi direkt.
Uğraştırma diye.
<laughs> İkiniz.
Sen bunu ne zaman öğrendin?
Oldu ya bayağı bunu öğreneli. Şimdi evliler hatta.
Hmm.
Eğer boşanmadılarsa en son.
Oğlum sen öyle bir mesaj attın ki ben sandım şey lan daha yeni hani birinin çıktı.
Çocuk sahiplendi, evlendiler. Yok yok yeni değil, yeni değil.
Ben de öyle zannettim.
Bankadan bankadan.
<laughs>
Hani evli iki çocuğu var, bir tane de gayrimeşru çıktı gibi kafamda şey yaptım.
Bana da evet aynen ben de öyle düşündüm.
İşte oradan oraya geleceğim. Öyle bir şey olsa daha bomba abi.
Clickbait habercilik yaptın lan. Resmen clickbait yaptı adam bize.
Lan düşünsene abi.
Hakikaten ha.
Şimdi düşünsene Aydın geliyor 20 yaşında bir delikanlı Estonya'da seni buluyor.
Tabii. Şimdi olsa var ya.
<laughs> Baba öpeyim falan <laughs> diye.
Oo şu an var ya.
Zebellah gibi kapıdan giriyor baba.
Şu an çok büyük sıkıntı olur abi. Bekarken neyse de şu an olmaz ya o iş.
<laughs> Bir de babasız büyümüş, it kopuk olmuş, serseri, uyuşturucu uyuşturucu kullanıyor falan.
E o zaten paraya gelmiş abi belli.
<laughs> Öpeyim baba.
Hani abi 20 yaşında olsa her türlü inkar edersin lan.
Tamam, eşini aldattığın da belli.
20 yaşına kadar hayatta kaldıysan bundan sonra kalırsın kendin dersin.
<laughs> Nereye?
Hani o öyle yollarsın da abi böyle 2-3 yaşında falan gelirse o büyük sıkıntı ya.
Elini öptürüp gönderirsin ya, o kadar.
Tabii canım.
Düşünsene kapıda karşılıyor. Ece bir yandan Aydın'ı darlıyor. Kim o Aydın? Ne diyor?
<laughs>
Hayatım bir saniye.
Pizza geldi diye Aydın.
Yok yok bir şey değil yanlış.
<laughs>
Hayır şöyle olsa Aydın mesela 20 yaşına gelmiş, anne de vefat etmiş, kimsesi yok çocuğun, seni buluyor geliyor mesela. O zaman da mı kapıyı kapatırsın?
Ya yok mu derim anneannem babaannen ya.
Babaannen.
En kötü eniştene git derim ya, ne var ya.
Teyze dayı falan bir şey yok mu derim ya. Sen bir telefonu ver derim.
Şu telefonu verdir diye.
Rehbere bakarım abi orada teyze dayı falan gördüm mü ararım ya.
Tabii sen komşusu komşusu her şey olur ya.
Hadi abicim derim. Abi 20 yaşında çocuk geldi ben senin çocuğunum dedi. DNA testi yaptıralım desen. Asi bir çocuksa ne DNA testi der yaptırmaz.
<laughs>
Oğlum siktir git derim sen
Evet abi.
Çocuğu bak.
kimsin geldin durup dururken.
Babamsın diyor.
Ama ben kesin DNA testi %100 isterim ya. Öyle şey yapmam yani.
Ben de isterim abi. Yani isterse Mehmet'in dediği gibi kopyala yapıştır olsun gene şansımı zorlarım son ana. Hani belki korkar vazgeçer tamam değilim der diye.
<laughs> Bir İşte abi bizim bu saatten sonra hani hepimizin hemen hemen 20 yıla yakın oldu üniversite maceramız. Hani çıkarsa zaten bizim bu saatten sonra 20 yaş civarı çıkar.
Aynen.
<laughs> O yüzden hani o daha 3 yaşında falan çıksa büyük sıkıntı bize şu an.
Tabii.
<laughs> Zaten öyle bir şey Okşan'a bahsediyorum.
Senin selamını okuruz.
Okşan şey hemen diyor doğum tarihine bakarım hastane kayıtlarına. <laughs> Oradan 9 ay geriye gidecek. <laughs> Bir de çıkma tarihimizle karşılaştırıyor.
Tabii doğru.
Şey de değil, evlilik falan değil.
E herhalde canım.
<laughs>
Tabii
Tabii oğlum
Çıkmaya önceyse
tabii aynen.
çıkarken de sıkıntı.
sıkıntı yok ama ondan sonraki tarih ise bayağı hani ya.
Ondan sonraki tarih ise amel defterin kapanır Mehmet.
<laughs> Bitti ya. <laughs>
<laughs>
Vallahi abi her türlü sıkıntı ya.
Lan çok kötü olur ya hakikaten.
20 yaşındaki de sıkıntı.
Tabii canım.
Laf anlatamazsın. Dövmeye mövmeye kalksa ne yapacaksın oğlum? Adam geldi 2 metre mesela.
Abi bir de kapıyı açıyor baba merhaba diyor oturuyor kanepeye televizyonun kanalı değiştiriyor falan. Direkt kuruluyor eve.
Emin yani hiçbir şüphesi yok senden.
Seni darlıyor baba niye sahip çıkmadın bana?
Yemek
Neredeydin baba falan.
<laughs>
<laughs> Tam böyle serseri olmuş. Aranıyor, polis arıyor bunu falan.
Çıkmadı ne olur lan?
daha iyi lan. Direkt polise telefona bakar. O iş kolay da.
<laughs> Hemen ihbar ederim diyor.
Tabii tabii hemen ararım abi ben.
<laughs> Amirim gelin alın bunu.
Ama Buraya polis mi bakıyor, jandarma mı diyor Aydın şu an onu düşünüyor.
<laughs> Nereye arayacağım ben?
Yoksa yani arama konusunda herhangi bir tereddüt yok Aydın'da.
Harbiden ha direkt.
Yok yok. İnşallah.
Sadece bölgeye kim bakıyor onu merak ediyorum.
Abi baktım serseri ben derim zaten bir vukuatın var mı? Aranıyor musun? Aranıyorum derse oh derim tamam konu kapandı benim için.
Hanımlar nasıl yaklaşır acaba? Ben onu merak ettim. Mesela İlknur'u çok kestiremiyorum yani. Hani sıkıntı kesin yaşarız da.
Ben sıkıntı yaşamam ya. Ece'den önce olan bir şeyse kesinlikle yaşamam.
Ha.
Genel düzenle ilgili yaşarım tabii. Ulan hani bir anda kendi çocuğumuzu düşünmüyorken 20 yaşında bir anda
<laughs> Bir tane çocuk geldi.
Hazır çocuk ya.
oğlumuz oldu ne alaka? Yani
Lise mise hep bitmiş. Süper yani.
hani serseri olmasa gene iyi bir işe mişe sokarız bir gelir olur eve ama yani öbür türlü sıkıntı.
Oğlum şeyi düşünsene bir de hanımlarla mesela yaş farkı çok olsaydı 13-14 yaş küçük hanım olsaydı mesela atıyorum 40'sın sen hanım 25 yaşında.
<laughs> 20 yaşında.
Çocuk ya.
Oğlan da geliyor 22 yaşında.
<laughs> Serseri mayın gibi dolanıyorum.
Siktir git lan.
<laughs> Tam libidonun tavan olduğu zamanlar zaten.
Tabii lan gece insan yatamaz yemin ediyorum.
<laughs> Sen derim ayrı eve mi çıksan acaba derim ya.
Yemin ediyorum odaya kilitler giderim ya sabahları.
<laughs> Değil mi? Bir de çalışıyor, işe gidiyorum böyle sabah çıkıyorum.
Evin her yerine kamera taktırırsın abi.
<laughs> Çocukta belki şey olmasa bile şeyde çok büyük sıkıntı çıkar ama ya. Eğer annesi de sağsa mesela mecbur görüşmek zorunda falan da kalacaksın yani. Bu bizim çocuk falan
Annesi de geliyor
Bir
filan diye.
kapıya değil mi?
anda ortaya çıkıyor bir de.
Bir açıyorsun 20 yıl önceki sevgilin.
Of o zaman
Yanında da 20 yaşında çocuk.
<laughs> o işte büyük sıkıntı olabilir ha.
Bu senin oğlun diyor.
<laughs> Allah belanı versin Mehmet.
Birlikte gelmişler değil mi? Of.
Allah belanı versin.
<laughs>
<laughs> Bunu da mı görecektik?
20 senelik mevzuları benim önüme çıkarıyorsun Allah belanı versin diye.
Bunca yıl sonra.
Vallahi ben de bilmiyordum dersin ya. Benim de haberim yok ki.
Eğer mesela hani anne yoksa öldüyse ya da ne bileyim bıraktıysa gittiyse çocuk tekse muhtemelen İlknur'la çok sıkıntı olmaz ama öbür türlü acayip ben de sıkıntı yaşarım diye düşünüyorum yani.
Tabii canım.
Abi düşünsene annesi de
Bu hep böyle
Büyük ya.
gelmiş ya.
gelecek mi ya diye.
Misafirliğe gelir gibi içeri davet etmeyecek misin diye. Bundan sonra görüşeceğiz.
Of.
<laughs> Haftada bir.
Sen daha kapıda çıkartmaya çalışıyorsun kim bu diye o giriyor bile içeri değil mi?
Of böyle bir de hemen böyle samimi.
Oğlum bir de düşünsene. Eşleriniz mesela arka odada abi. Çaldı kapı geldiler bunlar çat kapı girdiler salona. Sen de mecbur girdin. Eşini nasıl açıklayacaksın ya?
Bir gelsene falan diye.
Bir geliyor salonda bir aile saadeti var bir anda.
Misafirimiz var falan. Ne günlerdi be falan diyor kadın.
Hayırdır Emre tanıyor muyuz bunu?
Abi ben gene her türlü DNA testi yaptırırdım ama arkadaşın yerinde de olsam.
O yüzden
Oğlum ben hiçbir şekilde 20 yaşına gelen adamı kabul etmem ya. Hayatıma sokmam.
Ben kaçarım abi gene ülke değiştiririm.
Kesin ve net.
Ne olacak? Estonya'ya gelmişim. Giderim İsviçre'ye, oradan Almanya'ya izimi kaybettirene kadar.
İzimi kaybetti.
Gez dur ya.
<laughs> Çocuktan kaçıyorum diye dünya turuna çıkacak mı?
<laughs> Orayı gez, buraya gez.
<laughs> İsviçre, Hollanda, oradan Amerika, <laughs> Arjantin falan.
O da
Oradan hop dönerim Japonya
<laughs>
arkadan hepsine geliyor düşünsene.
tarafından geri gelirim.
O kadar akıllı
Buluyor seni her yerde
Hakikaten ha.
ki çocuk.
buluyor. <laughs>
Çocuk beni bulacağım diye bayağı dünyayı geziyor. Kültürünü falan görmüş etmiş bir çocuk haline geliyor ya.